Hanımlar hepinize selamlar. Mevsim geçişlerinin olmazsa olmazı deri trençlerimiz gelmeye devam ediyor. Çok modern, çok rahat, çok da hafif bir trenç modeline geldim. Önden fermuarlı, belden büzgülü. Kollarımız iki kademeli, şu şekilde iki çıt çıtlı katlama detayı var. Katlama detaylarında ve şapkamızın, kapşonumuzun içinde leopar desenimiz var hanımlar. Yumuşacık deri kumaştır. Beden aralığımız 38'den 48 bedene kadar devam ediyor. Tam kalıptır. Kendi bedeninize göre tercih edebilirsiniz. İki renk seçeneği mevcut. Üzerimdeki siyah ve bir de tava rengimiz var. Her iki renk de birbirinden asil ve güzel. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyoruz.